Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Yeni yılın herkese mutluluk getirmesini diliyoruz. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Bugünkü inceleme aracımız MERCEDES VİTO 111 CDI. Arka camımızda bir sileceğimiz var. Krom kaplamalar var. Rezidanslar var camlarda gördüğünüz gibi. Arkada VİTO TOURER yazısı, ortada Mercedes'in marka logosu ve 111 CDI logosu da var. Onun haricinde hemen plakanın üstünde bir sonra arkada sonradan takılma bir kameramız var. Geri görüş kamerası ve tamponlara da daha sonradan takılan sensörler de var böyle. Hemen üstte spoiler ve ortada da stop lambaları. Arka tarafta ayrıca çok fazla geniş olmayan, şık duran arka sinyal lambalarımız da mevcut. Aracımızın arka tarafı böyle arkadaşlar. VIP tarzında bir araç. Teknik bilgi olaraktan 1.6 motor var aracımızda. Renault'un 1.6 dizel motoru var. 114 beygir gücünde 270 Nm torka sahip. Sıfırdan 100 km'ye 15 saniye gibi bir sürede çıkıyor. Aracımızın boş ağırlığı 2075 kilo. Yani bu ağırlıkla sıfırdan 100 km 15 saniyede çıkması gerçekten güzel sayılır. Güzel bir değer yani. Aracımız şehir dışında 5.4 litre, şehir içinde 7.8 litre 8 litre arası yakıyor. Onun haricinde arkadaşlar ortalama olarak da aracımız 6.5 litre gibi bir yakıt yakıyor. Aracımıza gördüğünüz gibi ön farları uzun, geniş, halojen lambalar var. Ön tarafta böyle krom kaplamalı bir MERCEDES logosu var. Panjurlarımızda gördüğünüz gibi çıtalarımız var. Aynı şekilde krom kaplama. Ayrıca ön tarafta gördüğünüz gibi tamponda altta genişlemesine uzun bir ızgaramız var. Hava girişi var. Onun haricinde yanlarda böyle led sis lambalarımız da mevcut. Şurada da bir çeki demiri yeri var arkadaşlar. Aracımıza yandan baktığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar aracın ön tarafındaki sivri şekli, yani burun aslında biraz takoz gibi ama onun haricinde arkadaşlar aracın şu üst şekli böyle. Gördüğünüz gibi araca güzel bir aerodinamizm veriyor. Bu da aracın hızlı giderken hızlandığı zaman yolda, uzun yolda rüzgarın yukarıdan aşağı doğru bastırarak aracın fren mesafesini de arttırıyor. Yapısı o şekilde. Aracımızı şöyle bir arka bagaj tarafına bir göz atalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gayet güzel, geniş bir şekilde kapağı açılıyor. Yani arka bagajımızın kapağı bayağı geniş. Arkada çok fazla geniş bir alan yok ama bayağı bir valiz falan alır yani normal bir otomobile göre çok daha fazlasını alabilir. Bu koltuklar zaten ileriye doğru kayıyor. İleriye doğru kaydığı zaman da arkadaki alanımız bayağı bir genişliyor. Yani iki tane ailenin eşyasını alacak kadar aşağı yukarı bir bagaj hacmimiz var arabada. Onun haricinde gördüğünüz gibi bagaj kapağımız da bayağı geniş. Yani bunun altında sahilde gittiğin zaman gölge yap, altında otur yani. Öyle bir bagaj şeklimiz var gördüğünüz gibi. Aracımızın aynaları gördüğünüz gibi krom kaplama. Onun haricinde aynalarımız elektrikli olarak katlanabiliyor. Ayrıca 16 inç 4 tane lastiğimiz var. Jantlarımız çelik jant, frenlerimiz disk fren ve ABS'de mevcut aracımızda. Onun haricinde gene yan tarafta böyle gördüğünüz gibi ayak koyma yerlerimiz var, basamaklarımız var. Aracımızın yan tarafı da böyle. Burada gördüğünüz gibi kapı açma kollarımız gayet güzel ve kapımız da bayağı geniş. Yani çok rahat bir şekilde aracın içine neredeyse ayakta gibi bir pozisyonuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafta gayet uzun, ferah camlarımız da var. Aracın içi gayet güzel, aydınlatması falan çok güzel. Yani ferah aydınlık veren geniş camlarımız da mevcut arkada. Arkadaşlar aracımızın arka kapısı da kumandayla açılıyor böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve içinde böyle geniş, arka tarafta 3 kişi, arkanın ön tarafında da gene aynı şekilde böyle 3 kişinin oturabileceği bir alan var. Burada da gördüğünüz gibi bu koltuğumuz aynı zamanda yatıyor. Böyle bu şekilde yatıyor. Geniş bir alan oluyor. Bunu kaldırdığınız zaman aracın içine daha rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Aracımızın arkası da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde oturma pozisyonumuz var. Arka tarafta bu çift koltukta izofiksimiz var gördüğünüz gibi. Yani iki tane çocuğu izofix'e bağlayabiliyoruz koltuklarımıza. Burada bir çakmaklığımız var. Ceplerimiz var. Yanında böyle aynı şekilde burada hoparlörlerimiz var. Arkada köşede tweeterlarımız var. Onun haricinde burada da bir 12 volt gene çıkışımız var. Yanlarda böyle bol miktarda ceplerimiz mevcut arkadaşlar. Aracımız gerçekten kullanışlı bir araç. İki ailenin yolculuk yapabileceği. Böyle gördüğünüz gibi el tutamaklarımız var. Klima mazgallarımız var burada böyle gördüğünüz gibi. Arka koltuklarımızda baş dayamalarımız, emniyet kemerlerimiz hepsi mevcut arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi bir 220 volt çeviricimiz var. Bunu çakmakla taktığımız zaman 220 volt elektrik de alabiliyoruz. Arka kapısını gene kumandamızdan böyle kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kilitleniyor. Şimdi aracımızın ön tarafını bir de inceleyelim.
Gördüğünüz gibi kapı girişi oldukça rahat, geniş bir kapımız var. Ayrıca kapıda gördüğünüz gibi otomatik kilidimiz var. Çocuk kilidi var. Otomatik cam tuşlarımız var burada. Onun haricinde de işte öndeki aynalarımızın ayarı var. Sağ sol aynalarımız ve sağ sol aşağı yukarı ayarları. Ön kapımızda böyle hoparlörümüz var. Kocaman da bir cebimiz var böyle. Gördüğünüz gibi iki tane bardaklık gibi bir yerimiz var. Aslında şurası bardaklık, burası da öyle ufak bir yer. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir ön koltuğumuz böyle. Ön taraftan şuradan ileri geri alabiliyoruz. Burada hemen koltuğun altında bir tane yangın tüpümüz var. Çok güzel, iyi düşünülmüş bir şey. Onun haricinde burada koltuk ayarları var gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı şurayı ayarlıyor. Buradan düğmelerle ileri geri koltuğu yukarı aşağı alabiliyoruz. Buradan da koltuğu aşağı yukarı manuel olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca ön tarafta şöyle tam ortada vitesin altında da bir 12 voltluk çakmaklığımız var arkadaşlar. Bunu da unutmadan söyleyelim. Vites olduğu için gaz, fren ve debriyajımız var burada. Onun haricinde şurada bir el frenimiz var ama bunlar Mercedes'lerde böyle ayakla çalışıyor. Onun haricinde burada yine aynı şekilde el frenimizi iptal eden kolumuz var. Onun haricinde burada farlarımız, otomatik farlarımız, sis farlarımız, park farlarımız, lambalarımız hepsi buradan yanıyor. Şu da arkadaşlar farlarımızı aşağı yukarı ayarlıyor. Onun haricinde burada bir hız sabitlememiz var. Gördüğünüz gibi şöyle hızı aşağı yukarı hızlandırıp yavaşlama ayarları var. Burada hava mazgallarımız var. Burada bir silecek kolumuz var. Yani normal arabalarda olduğu gibi bütün kollar var. Direksiyonda da gerçekten şık bir direksiyonumuz var. Küçük bir direksiyon. Spor arabanın direksiyonu gibi. Burada gördüğünüz gibi multimedyamızın ayarları, sesli komut, telefonla konuşma. Hepsi buradan arkadaşlar. Ayrıca kornamız ve airbag'imiz de aynı şekilde gene direksiyonumuzda mevcut. Ortada da gördüğünüz gibi motor devri, kilometre, yakıt durumu, hararet durumu ve ortada da yol bilgisayarı LCD ekranımız var. Onun haricinde burada bir multimedyamız var. Altında da bildiğiniz gibi her bütün arabalarda olduğu gibi aynı şekilde dijital klimamız var. Sağlı sollu. Burada gene aynı şekilde havayı aşağı yukarı cama veya şuradan havayı ne tarafa vereceğimizi, hava yönlerini belirliyor. Burada da dışarıdan gelen havayı açıp kapatmamızı sağlıyor. Burada klima, burada da cam buharını çözen tuşumuz var. Onun haricinde burada da böyle iki tane cebimiz var. Gene hava mazgallarımız. Burada bir USB girişimiz ve kulaklık çıkışımız var arkadaşlar. Aracın ön tarafı da böyle. Burada gördüğünüz gibi derin geniş cepler var böyle iki tane. Hatta üç tane ortadakiyle beraber. Onun haricinde burada bir sol tarafta böyle bir bardaklığımız var. Onun haricinde gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle geniş bir şekilde de torpido gözümüz de mevcut. Yolcu tarafı da gördüğünüz gibi böyle. Yolcu tarafında da bir adet bardaklığımız var. Aynı şekilde kapıda var bardaklığımız. Ön tarafta şoför hariç iki tane de yolcu alacak alanımız var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ön tarafımız böyle arkadaşlar. El tutamaklarımız. Gördüğünüz gibi gölgeliklerimiz aynalı ve lambalı. Ön tarafta gene böyle tavanda lambamız var. Arka tarafta da böyle gördüğünüz gibi lambamız var. Arkada iki tane var. Bir tanesi de bagaj tarafında. Aynı şekilde şoför tarafında da var. Aynalı ve lambalı. Şunu da unutmayalım. 6 ileri 1 geri. Gördüğünüz gibi manuel vitesimiz var. Ön taraftaki koltukta, şoför koltuğunda kol dayamamız var böyle. İndirip kaldırabiliyoruz. Ve baş dayamalarımız da var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da emniyet açısından gerçekten önemli. Ön tarafta sağlı sollu airbaglerimiz de var.
Evet.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Şu anda Sinan kardeşimiz yanımızda.
Merhabalar.
Sinan aracın sahibi. Önce bir kendini ufaktan bir tanıtsın.
Ben Sinan Şanlı, ay lift Asansör Hizmetleri'nin sahibiyim. Kendi işimle uğraşıyorum.
Kaç yıldır asansör işi yapıyorsun sen Sinan?
Bu benim baba mesleğim. Doğuştan beri bu işten. Öyle diyebiliriz.
Doğuştan beri biz bu işin içindeyiz diyorsun yani.
<laughs> Yani her halükarda.
Doğduğundan beri bu işin içindesin yani.
Evet, kendi firmam var.
Nasıl? Mercedes Vito, sen aslında benim bildiğim arkadaşlar yani daha önceden de bir videolarımız var. Kia Sorento'su vardı.
Evet.
Onun harici bir de Jeep neydi?
Evet, offroad yapıyorum. Grand Cherokee var.
Grand Cherokee vardı. Onlar 4000 5000, en küçük arabası 2500 motor.
Doğrudur.
Ama ticari araç amaçla kullandığın arabalar tabii ki onlar ekonomik araçlar.
Onlar tabii şirkette kullandığımız araçlar 1.3 ve Multijet sistemi.
Evet. Şahsi araçları.
Evet, onu. Şahsi araçların motorları büyük. Şahsi araçta motoru küçük olan tek aracım Vito. Bunu da özellikle araştırarak aldım. Bunu almaktaki amacım bunun ticaretini yapmak değil. Aile içi kullanım. Hani eşim, çoluğum, çocuğum daha rahat etsin. Arkada keyifli yolculuk yapsınlar. Hani yazın tatile giderken, memlekete giderken keyifli ve konforlu bir yolculuk sağlıyor. Bir de kendi aracın olduğu için her yerde durup istediğini yapabiliyorsun. Yani,
Uzun yolda denedin mi hiç aracı?
evet, araçla Tokat, Sivas gittim geldim. Yani gayet memnunum. 1.6 motor seçeneği olarak seçtim ben bunu. Bunların da daha işte 2200 motorları da var.
Evet, 2500 2200.
Otomatiği var, evet. Bu 1.6 114 beygir manuel vites ve bu otomobil ruhsatlı. Otomobil ruhsatlı olması benim için çok önemli. Çünkü zaten ben bunu şahsi kullanıyorum.
Birinci köprüden geçme avantajı var yani otomobil deyince.
Tabii birinci köprüden geçiyor. Her yerde zaten trafikte hız sınırı olsun, işte araç muayenesi olsun ya da buna benzer. Otomobilin hakları neyse
2 senede bir muayene mesela.
tabii.
Birinci köprüden geçme avantajları var yani.
Tabii otomobilin yasal hakları neyse bunda da aynı şeyler geçerli. Yani bandrolü otomobil üzerinden hesaplanıyor. Sigortası, kaskosu.
Aracın konforu falan nasıl Sinan?
Yani bir şöyle söyleyeyim, bir minibüs konseptinde olan bir araç için yani inanılmaz Nasıl yola hakimiyeti var. Yani ben birçok araç kullandım. Bunu alırken de endişelerim vardı.
Evet.
Hani virajlarda savrulur mu? Yol tutuşu nasıl? Yani tamamen beklentilerimin çok çok üstünde çıktı. Virajda gram savurması, savrulması yok. Ve yolda gidişinin bir taksiden hiçbir farkı yok. Diğer bu konsept araçlara baktığımızda onlar daha böyle minibüsvari dururken bu daha çok otomobil tarzı duruyor. Ve yoldaki sürüş de direkt sana otomobili hissettiriyor.
Bende mesela şey vardı. Daha önceden Transporter vardı. Sen gördün müydü bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bendeki Transporter City One'dı. Yani o hem yük hem insan taşımaya yönelikti. Onun için onun amortisörleri ona göreydi. Bu daha rahat mesela. Bu ben ama görüş açısı olarak mesela onun da görüş açısı bunun gibi çok güzeldi yani. Ama konfor olarak tabii ki bunun amortisör fren sistemi falan farklı.
Şimdi her şeyden önce bir kere markanın vermiş olduğu bir psikolojik rahatlık var. Yani bir markaya güvenilirlikten dolayı onun vermiş olduğu bir güven var.
Evet.
Çünkü niye? Ortada MERCEDES var. Mercedes'in yıldızı var her halükarda. Bu zaten otomatikmen 1-0 artı başlatıyor. Ve yine söylüyorum, hani çevrenizde seyir halindeyken şöyle yolda giderken bir transporter geçtiğinde işte ya da atıyorum bir Ford geçtiğinde ya da Hyundai geçtiğinde bir de MERCEDES geçtiğinde baktığınızda gerçekten Vito hani bir minibüs havasından ziyade özel bir araç izlenimini dışarıdan izleyiciye de veriyor.
Dış görünüşü de yetiyor diyorsun zaten.
Tabii ki canım, yani o ayrı bir şey. Tabii ki renkler ve zevkler tartışılmaz. Bana göre çok iyidir ama başka bir kullanıcıya göre o yani beğenmeyebilir her halükarda. Ama benim ve çocuklarımın, özellikle çocuklarım inanılmaz mutlu ve memnun.
Bir de şey heh.
Buyurun, dinliyorum.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu aracın kendi ağırlığı 2 tonun üstünde. 2 ton 75 kilo.
Doğrudur.
120 kilo da sen varsın. Araba sen sadece kullanıcıyla beraber zaten yani iki ağır adam olduğum belli olsun.
Benim kilomu söylemeseydin iyiydi ama neyse.
Onun için söyledim. <laughs> Arkadaşlar arkadaş kaslı göbekli değil yani.
<laughs> Evet.
Tamam.
Evet, tamam. Evet.
<laughs> Ondan sonra aracın kendi ağırlığı zaten 2200 kilo. Yani sürücüyle beraber 2075 kilo kendi ağırlığı.
Evet. Doğrudur.
En hafif giderken bu araç 2075 kilo ve 1.6 motor var.
Yaklaşık olarak. Evet.
Ama evet.
Şöyle, yani buradan şu soruya geleceksen hemen söyleyeyim. Çekiş ve gidiş.
Evet, aynen.
Araç düz yolda performans olarak çok iyi.
Bir otomobil gibi değil ama tabii. Değil mi?
Tabii ki yani bir otomobilin sterilini bekleme sonuç itibariyle. Çünkü zaten araç ilk etapta üretim bandında otomobil standardında üretilmediği için şanzımanı ve yapısı doğal olarak bir ticari havasında. Düz yolda seriliği çok iyi. Ama aracın 1.6 114 beygir motor olmasından mütevellit yüklü olduğunda uzun yolda şehir içinde çok hissetmiyorsun. Ama uzun yoldaki uzun rampalarda bu çok hissedilir bir nasıl güç kaybını alıyorsun.
Yani değil mi? Bir de klimayı da açtığın zaman
Hani tabii vites düşürsen de araba o uzun rampalarda eğer ki doldurarak gelmediysen bayılıyor.
Evet.
Ama tabii ki ben sürekli şehir dışı gidip gelmediğim için benim çok da önemli değil benim için yani.
Ama bu zaten aile aracı. Şimdi sen kalkıp da bununla hızlı gidecek halin yok.
Tabii ki.
Arkada çoluk çocuğun var. Arabanın arkası uzun olduğu için virajlardan hani normalde arkadaki insanlar biraz daha yeri değiştirme.
Tabii içeride yer değiştirir.
He. Şimdi onun için zaten sen virajlara girdiğin zaman bu arabayı sakin kullanacaksın zaten. Yani bir de Mercedes ağır araba, ağırlıklı araba yani.
Tabii. Ya şimdi yani aracı niçin aldık? Niye amaçla kullanacağız?
Ha yani aynen.
Senin dediğinde yola çıkarsak ki kesinlikle öyle zaten. Zaten amacımız bir rally yapmak ya da hız yapmak değil. Konforlu bir yolculuk yapmak.
Zaten o zevkini ormanda yapıyorsun zaten.
Tabii onu zaten yapıyoruz, evet.
Offroad yaparken. Evet.
Konforlu bir kullanım ve huzurlu bir yolculuk yapmak.
Evet.
Ama yani bu araba 1.6 tercih edilir mi? Şehir içi kullanımlarda çok rahat tercih edilir. Sürekli uzun yol gidilip geliniyorsa ben 1.6'yı tavsiye etmem. Ve memnunum 1.6 olmasından. Yakıt olarak da beni üzmüyor. Bandrol olarak da beni üzmüyor.
Daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun yani şimdi hani içini gördük.
Şöyle duralım istersen reis.
Yani inanılmaz derecede geniş ve ferah bir içi var arabanın.
Evet. Yani bırak bir aileyi, sen zaten 4 kişilik bir ailesin. Seninle yanında annen baban da yolculuk edebilecek bu arabayla.
Ya tabii ki işte geçenlerde işte Sivas Tokat gittik geldik.
Veya kardeşin mesela. Yani.
Hani inanılmaz rahatlardı. Arkada herkes ayrı bir keyif.
İstersen istop edelim arabaya. Bir de bu aracın bu mesela 1.6, bunun 1. Eskilerde 1.7 falan da vardı gerçi de. 2.5 falan da vardı. Şu anki bu 111 CDI'de 1.6, 2.2 var.
Evet, bu kasada benim bildiğimi söylüyorum. Normalde Mercedes 2.2 kendi motoru var.
Evet.
Eski kasalarını bilmiyorum. Bu 2017 kasası olan modeli. Burada 1.6'da 114 beygiri var. 2.2'de 140 ve 160 bir de 190'lık var.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
160-190 beygirleri var. Evet.
190'lık da 4 çekeri de olması gerekiyor diye biliyorum.
Evet. 4 çeker olan var.
Ama yeni çıkan 2020'lerde artık 1.6 motorun üretimini bırakmışlar. Yani
1.6 zaten bundaki Mercedes'in kendi motoru değil. Benim bildiğim Renault'un motoru var.
tabii ortak Renault Nissan ortak motor.
Evet.
Ama yeni versiyonlarda 2020 ve 2021'lerde 1.6 artık kullanmıyorlar. Takibi ettiğimden onu gördüm. Minimum 1.8 140 beygirden başlıyor yeni versiyonlarda.
Evet.
Ben çok memnunum. Hani olur da yarın bir gün bu arabayı satarsam kesinlikle bundan bir tane daha alırım.
Yeni modelini alırım ama diyorsun.
Kesinlikle alırım. Neden alırım? Ya abi her şey bir yana. Benim için aile.
Aile, evet.
Ben aileciyim sonuç itibariyle.
Aynen. Aynen.
Herkes aracı başka amaçla kullanıyor. Sonuçta bu aracı 100 çeşit kişi 100 farklı araçla kullanabilir.
Evet.
Benim için olan aile olduğu için en önemli olan.
Şöyle biraz çevirelim aracı.
Ben kesinlikle ve kesinlikle yani Vito'dan inanılmaz memnunum.
Transporter ya da başka bir markanınkini alır mısın dersen hani alıp hiç kullanmadım. İlk olarak buna geçtim. Abi ben kesinlikle Vito'cuyum ya. Değiştirmem ben.
Transporter Caravellalar da çok güzel ya. Gerçekten.
Ya ben yani bindim onun içine oturdum da şimdi orada şimdi yine söylüyorum bunu hep bakış açısı sonuç itibariyle.
Yani bundan bir farkı yok yani. Ha, ama evet. Evet. Tabii tabii.
Ben şimdi bunu almaya gittiğim yerde bundan 50 tane vardı.
Evet.
Transporter da vardı. Hani transportun içine oturdum, şöyle baktım, direksiyonu tuttum. Ya benim içime sinmedi. İçine baktım. Hani tavanı biraz daha yüksek aslında bundan.
Evet.
İç tavanı falan daha yüksek.
Bunun arkası mesela bak biraz çökük ama önden gelen şu yapı aracın mesela aerodinamizmini çok güzel arttırmış.
Heh. Tabii aerodinamik, evet.
Ben onu yandan bakınca çok dikkat ettim.
Aynen öyle.
Araç bu giderken yolda hızlandığı zaman rüzgar bunun üstünden vurur ve fren mesafesini de bayağı bir güzelleştirir yani.
Ya tabii ki şimdi bunda o da fren dediğin aklıma geldi. Bir de bunun biliyorsun kompresörü var. Düğmeye bastığınızda tabii yokuş aşağıyken düğmeye basıp açtığınızda limitörü hızınızı düşürdüğünüzde frene basmanıza bir gerek yok.
Evet. Yokuş aşağı falan giderken.
Hangi hıza düşürüyorsunuz kendisi otomatikman o hıza doğru kendisi iniyor. Ve o hep o hızda gidiyor.
Evet, güzel özellikleri var MERCEDES sonuçta yani tabii.
Yani şeyde kaldık işte ya ben transportörün de içine bindim. Ama hani bana şu keyfi, şu hissiyatı vermedi.
Evet.
İçi bana daha çok hani transportun içi böyle bir minibüs havası gibi geldi.
Evet.
Bunda ise daha sıcak ve daha samimi, daha böyle bir elitlik hissettim.
Bu aracın bakım maliyetleri normal bir hususi normal hani binek bir araca göre nasıl? Çok fazla bir fark var mı?
Şimdi bu aracın bakım maliyeti normal binek bir araca göre hiçbir farkı yok. Zaten 1.6 motor.
1.6 aynı motor. Evet.
Sadece bunlardaki volan, baskı balata volanlar, bunda hareketli yaylı volanı var. Biraz pahalı ama bu da yaklaşık olarak 250 bin kilometre civarında gidiyor. Ben bu arabayı ilk aldığımda biraz titiz olduğum için baskı, balata, volon, turbo ne var ne yok hepsini değiştirdim. Ha gerekli miydi? Yok, hepsi sıfır zaten çıkanlarda duruyor. Hani başka arabada takılıp kullanabilir.
Evet.
Hani ben biraz garantici olduğum için değiştirdim.
Ya zaten acil bir şey olsa gene alıp onu kullanabilirsin de yani acil bir durumda.
Tabii ki çünkü çıkan ürünler çok sağlam.
Ha yani. Evet.
Hani hiçbir böyle ağır bir maliyeti yok.
Yani bir otomobille aşağı yukarı şunun bakım maliyetleri aynı.
Sonuçta
Ufak tefek tabii o mekanik kısımdan dolayı var.
aynı.
Motor zaten Renault'un 1.6 motoru.
Ya tabii ki şimdi yani sonuçta şimdi aynı tabii aynen öyle ama tabii ki işin içine markanın logosu girdiğinde fiyat ister istemez işte yağ örnek veriyorum 3 litre pardon 4 litreye 200 lirayken MERCEDES amblemli yağ aynı Petronas yağı kullanıyor zaten bunlar.
Aynen. Evet.
Ne oluyor? 450 lira oluyor.
Peki Sinan Başkan, şimdi sen bu aracı kimlere tavsiye edersin? Zaten gerçi söyledin, <laughs> ailelere uygun araç.
Valla benim bakış açım aile olduğu için ben aile içi kullanan bütün insanlara tavsiye ederim. Ama günlük hayatta şehir içi kullanımda tabii ki aracın boyutlarından dolayı biraz sıkıntılı.
Bir de şeyde de kullanılabilir bu araç. Mesela hani zaten kullanılıyor. Turizm sektöründe de kullanılıyor. Hani geçme amaçlı.
Canım zaten %80 zaten şu anda %80 turizm amaçlı kullanılıyor.
Ticari amaçla da kullanılabiliyor. Evet,
İşte otellerde, kasinolarda ben Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'a gittiğimde direkt uçakla indim. Beni hop geldiler. Yani Vito'yla almaya.
bir de bu araç bir dönemler bu araçlar şeylerde
Uber.
Uber'de çok kullanıldı bu araçlar.
Evet, doğru.
Uber sistemi de yasaklanınca bunlar da bir boşta kaldı. O ara kapan kaptı bu araçları. Çünkü Uber'ciler borca girdi aldı bunları.
Evet, yani ben
Sıkışınca mecbur sattılar.
doğrudur. Ben o furyaya denk gelmedim maalesef. Ben o zaman almadım. Ben arabayı alalı şurada bir yaklaşık 6 ay falan oldu.
Evet o.
Arabayı almaktaki amacım da yine söyledim. Daha önceki konuşmamda belirttiğim gibi şehir dışı gidecektik. Çoluğumuz çocuğumuz rahat gitsin gelsin diye aldık ve iyi ki de almışız. Ben aile içi kullandığım için tüm aile üyeleri tavsiye ederim. Ama günlük hayatta şehir içi kullanımda yani park problemi olsun, dönüşler olsun, hepsi her halükarda sıkıntılı yani.
O ne lan? Sinan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Aracını incelememize izin verdi. Bize araç hakkında bilgiler verdi. Gerçekten güzel aile aracı. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bir de sen İstanbul Ümraniye'desin.
Ben teşekkür ederim. Doğrudur. İstanbul Ümraniye'de oturuyorum.
Asansör konusunda her yere hizmet veriyorsun sonuçta İstanbul'un genelinde.
Muhakkak İstanbul genelinde her yere hizmet veriyoruz. Anadolu yakası, Avrupa yakasında.
Evet. Hani asansör konusunda sıkıntısı olanlar da Sinan arkadaşımıza ulaşabilirler. Şimdi zaten köşeye de kartını koyacağım.
Teşekkürler.
Yani asansör konusunda gerçekten güvenilebilecek bir arkadaş. Ben çünkü hani bana soran olduğu zaman bakım konusunda falan mesela ben yönlendiriyorum her zaman. Yani güvendiğim asansör konusunda güvendiğim arkadaşlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar.
Teşekkür ederim Mehmet kardeşim. Sağ olasın.
Herkese videomuzu izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz.
Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Allah'a emanet olun. Yeni yılda mutluluklar diliyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.